O öyle oturdu.
Dur dur, nasıl öyle oturdun ya?
Olmaz o.
Otur otur.
Ben yapayım.
Bugün alışverişte sınır aşmak yok. Tamam mı?
Ama ben tuttum anne.
Burada almak istediğiniz bir şeyler var mı?
Hadi oradan geçebilirim. Oradan geçebilirim.
Songül.
Anne.
Kızımıza bir tane şey alalım. Dur. Hangi mamalar var?
Bunu alalım mı? Aa, o ne?
Bir tane mama alalım.
Mama, mama, mama. Bu bak mama.
Bir tane hanıma dur. Bez alalım.
Bez alalım. Şu bezden.
Onlar iyi değil. Şu Prima markasından alalım.
Evet, çekil kardeşim. Bir yere değme, tamam mı?
Bekle. Bekle.
Ne?
Bunlardan bir tane bundan alalım.
Ne?
Gel.
Ne alalım? Bu neymiş? Şampiyon mu?
Bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika. Gel. Şöyle abur cubura geçelim. Sınır aşmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Biz seçeceğiz.
Meryem sen ne almak istiyorsun? Çok tatlı şeylerden almayın. Zararlı.
Tamam. Ne? Aa, bundan istiyorum.
Siz ne alacaksınız? O olmaz. Songül dişini ağrıtır. Onu da çok çikolatalı.
Bu? Olur mu? Bu da olmaz.
Bakayım. O da olmaz. Şu bonibonlardan alalım.
Bu şunlardan mı?
Hı, onlardan alalım.
Şunlardan alalım. Ben bunu seviyorum.
Tamam. Tamam.
Kaç liramış? Göremedik. Kırayım mı?
Bunu alacağım.
Ben bunu alacağım. O bunlarla bu.
Bir de şöyle dolaşalım. Gelin bakalım.
Anne. Ben bunu alacağım.
Tamam.
Aynı yere bitiriyoruz. Şu an başka.
Şimdi süt ürünlerine geçelim.
Süt nerede?
Karşıda.
Tamam.
Biraz yavaş kızım.
Anne. Üstüne her eşyayı döktüm.
Dondurmalardan hangisinden alalım?
Ee, ben ben dondurma almayacağım.
Evde güzel olur.
Ben ben dondurma ben de ben şunu şunlardan alacağım.
Hangisinden?
Dondurma.
Tamam.
Ben almayacağım. Tamam. Hı hı. Bir tane koyalım oraya. Tamam.